Şimdi dostlar herkese yeniden merhaba. Belki bu video ile bizi ilk defa tanıyorsundur. Hocam 145 bin abonem varmış ama YouTube kanalından da ilk defa haberdarım. Hukuk mesleklerine giriş sınavı benim için ilk sınav veya da Eylül'de, Nisan'da girdim. İki defa da istediğim neticeyi elde edemedim. Yoğun da çalışıyorum. Aslında ciddi bir emek de veriyorum. Ama nedense bir türlü bazı şeyler olmuyor. Artık hatayı kendimde aramaya başladım gibi cümleler de kuruyor olabilirsin. Hocam hata sende değil. Hata yönteminde, çalışma yönteminde, ilerleyiş yönteminde, dersleri bitirme sıralamanda veya da bir stratejinin olmamasından kaynaklı istediğin neticeyi elde edemiyor olabilirsin. Bu videoyla tanışıyorsak öncelikle Hukuk Öğretir ailemize, Hukuk Öğretir'e hoş geldin hocam. Ben avukatım, Avukat Murat Aksel. Onlarca kitaba da yazarlık yapıyoruz. Çıkmış Soru Bankası kitabı HMGS Hakimlik'te yeni bitti. Binlerce öğrencimizle başarıya doğru emin adımlarla devam ediyoruz. Bizim sloganımız her dersi eksiksiz bitir. Her dersi doğru yöntemle, doğru kaynaklarla eksiksiz bitir. Senin uzun süre saatlerce böyle eksiksiz ders çalışmanı istemiyorum. Ama neyi istiyorum? Doğru kaynaklarla, doğru bir yöntemle ilerlediğinde yapılmayacak bir sınav değil, biraz strateji de yapman gerekiyor. Şimdi bunun üzerine hızlı bir şekilde özetleyeceğim ne yapmamız gerektiğini. Şimdi hocam önümüzde ortalama 50 gün gibi bir süremiz var. 50 günden de geriye saymaya 1-2 gün sonra başlayacağız. Şimdi hocam bu geriye doğru saymaya başladığımızda sen şunu diyorsundur. Ya hocam bu videoya ben denk geldim. İyi de oldu. Umarım faydalı da olacağını düşünüyorum. Dediğin yöntemleri de dikkate alacağım. Burada yetiştirebilir miyim? Hocam eğer ki 84 doğruya hedeflersen 70 puanı almak benim için bu sınavda yeterli hocam. Ben direkt stajı başlatırım. Sonra da hakimlik için süreci devam ettiririm diyorsan gayet tabii yetiştirebiliriz. Ama nasıl hocam? Doğru bir strateji. Şimdi arkadaşlar biz burada sınavın sorularını iki sepete ayırdık. Hocam tekrarlıyorum. Sınavın soru dağılımını iki sepete ayırdık. Birinci sepette 60 soruluk alan, ikinci sepette 45 soruluk alan. 60, 45, 60, 45. Hocam kaç yapıyor? 105 soru. Senin bu sınavı geçebilmen için, bu sınavı verebilmen için ne gerekiyor? 84 doğru. Tekrar söylüyorum. 84 doğru. Yani burada yanlışın bedelini doğrular ödüyor mu? Hayır. Sadece doğru cevaplar dikkate alınacak. O zaman bak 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 hocam 60 soruluk alanı tertemiz kılçıksız bitirdiğimizde 45 soruluk alanı da üstüne koyup taçlandırdığımızda 105 soruluk alan geliyor. Kalan sürede 15 soruluk alana hiç bakmasan bile yanlış doğruyu da götürmediğine göre hocam işaretler geçersin. Boş bırakmanın bir anlamı yok. Oradan da 3-4 soru kopartabilirsin. Yani hocam aslında gözünde büyüttüğün 120'de 84, 120'de 84 doğru bir çalışma yöntemiyle gayet yapılabilecek bir soru olarak bakış açını değiştirirsen olur. Sen bu sınavı öyle veya böyle geçmek zorunda mısın? Geçmen gerekiyor mu? Evet. O zaman kalan günlerde strateji yapalım. Nasıl hocam? Bak dikkat. 60 soruluk alanda ne var karşımda? Bak hocam dikkat et. Anayasa hukuku ve anayasa yargısından toplamda 9 soru. İdare hukukundan 6, idari yargılamadan 3. Totalde 18 soruluk bir alan. O kadar basit ki. Bak o kadar basit.
Anayasa hukuk kamp kitabı var. İdari hukuk kamp kitabı var. İYUK kamp kitabı var. Ortalama 150-160 sayfalık bir kitap. İçinde sorular da var. Üstüne Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabında çözdüğünde, şimdi ben burada kitapları sana tek tek göstermeyeceğim. Hukuköğretir.com diye bir sitemiz var. Binlerce öğrencimize destek olduğumuz bir site. Hukuk Öğretir diye Instagram hesabı var. Hukuk Öğretir diye YouTube hesabı var. Bu bir marka tescilli bir isim hocam. Hukuk Öğretir. Sen istemesen de. Hocam bunları bitireceksin. Oradaki kitapları bul. Bana ne? Ben şimdi sana göstermeyeceğim. Trendyol'da da var Hukuk Öğretir. Oradan da araştır. Kitaplara gelen yorumlara bak. Ama şu dersleri bitir. 60 soruluk alan. Anayasa, idare, İYUK. 18 soru hocam. Bu kadar. Geldim. Gel bak bak. 15 soru. 15 soru. Ne var hocam? Ceza hukuku. Genel ve özel ceza muhakemesi. Bu kadar. 2 tane kaynak. Hadi bunu ikiye ayır. 3 tane kaynak. 3 tane kaynak bitireceksin. Kamp kitabı. Tamam mı? Yatay, renkli baskı, çikili, fikolu, zeynolu karakterlerle boyanmış, şekillenmiş, kodlamalı bir kitap. Bitireceksin video destekli. Üstüne de Hukuk Öğretir'in Ceza Hukuku Soru Bankası'nı çözeceksin. Sonra yapamadın mı? O zaman görüşelim. O zaman görüşelim hocam. 15'te 15. Peki devam. Hocam MedeniHukuk. Başlangıç kişiler, aile, miras, eşya. 4 bölüm. Kitabı da var, videosu da var. Kaç soru? 15. Tekrarla. 15. Gözünü seveyim hocam. Burada 3 kitap bitiriyorsun. Burada tek kitap bitiriyorsun. 15 soru. Stratejinin babası. Babası geldi. Bunlar otursun yerine. 15 soru. Devam edeyim mi? Borçlar hukuku. Tek kitap. Genel ve özel. 12. Ya daha ne diyeyim hocam ben sana? 60'ı yakaladık mı burada? Yakaladık. Gel şimdi. Kaç lazımdı bize? 84. 60 oradan kaldı. 24. Bak devam ediyorum. Hadi bir iki tane soru kaçırdığını düşünelim. 45 soruluk alan. 60 45 105 soruluk hedefi yakalamış olacaksın 50 günlük sürede. Bakın hocam 45 soru. HMK tek kitap. 12 soru. Ticaret hukuku. İşletme şirketler kıymetli. Tek kitap. 12 soru. Devam. İcra iflas. Tek kitap. İcra hukuku, iflas hukuku, konkordato hukuku. Tek kitap. Bordo bereli bir kitabımız var. Videoyla da destekliyorsun. Bak şunu hukuk fakültesinde ya ben de o yollardan geçtim hocam. Hukuk fakültesi, ben Atatürk hukuk mezunuyum. Atatürk Hukuk Fakültesini okurken hocam böyle birçok öğrencilerimizde, özellikle kızlarda, dürüst olacağım, inanılmaz bir not tutma alışkanlığı var. Diyor ki hocam ben not tutmazsam hazırlanamıyorum. Ya gözünü seveyim. Hocam not tutarak hukuk biter mi? Not tutarak bir derste çalışırsan 50 günlük sürede bu stratejiyi oturtturabilir misin? Hayır. Hayır, bırak yöntemi, bırak hocam bırak. Binlerce öğrencimizle doğru bir süreç yönetimiyle bu yol arkadaşlığını yapıyoruz. Olmaz. Ben zaten hukukların hepsini yazmışım hocam kitaba. Basmışız, sana göndermişiz. Ne anlattıysak da videolarda var. Yani her kitap video anlatımlı desteklenmiş. Sana düşen video artı kitap setiyle HMGS Hukuk Öğretir'in kitaplarını, videolarını bitirmek. Not tutma. Hocam ben not tutmazsam öğrenemediğimi düşünüyorum. Hayır hocam, sen tekrarlarsan öğrenirsin. Not tutarsan öğrenemezsin. Not tutarsan vakit kaybedersin. Babanın adı ne hocam?
Ahmet, annenin adı ne? Emine. Sallıyorum. Hocam kaç defa babanın adını yazdın? Kaç defa annenin adını yazdın? Evli misin? Eşinin adı ne? Onur. Sallıyorum. Hocam Onur'un ismini öğrenmek için kaç defa yazdın? Cevap ver. Hiç değil mi? Çünkü hocam bir şey yazarak öğrenilmez. Bir şey tekrarlanarak öğrenilir. Biz sana konu anlatımlı kitapta o konuyu o kadar çok tekrarlıyor. Soru çözümlerinde o kadar çok üstünde duruyoruz ki tekrarlaya tekrarlaya öğreniyorsun. Şimdi şunu diyor olabilirsin. Ve adam neredeydin bugüne kadar? Hocam biz buradaydık, sen neredeydin? Gel. Milletler arası hukuk, özel ve genel, tek kitap. Konu anlatımlıya gerek var mı? Eğer doğru bir soru bankası kitabı hazırlarsan gerek yok. Hazırladık. Soru bankası çözümlü, konu tekrarlı. 6 soru. Devam. Vergi hukuku, avukatlık. Hocam her şey hazır da sana kalan kitapların canlı okumak. Özellikle avukatlık. 3 soru ya. 3 soru. Kek soru hocam. Çantada keklik. Yeter ki 60 artı 45 kuralını uygula. 60 artı 45 hani geometride var ya hocam 30 60 90 üçgeni, 45 45 90 üçgeni gibi gibi. Biz buna ne diyoruz hocam? İki sepet yapıyoruz. 60 artı 45. Şimdi unutma 84 soruyu yapabilirsin. Yeter ki sen bizim sitemizdeki WhatsApp numarasına yaz. HMGS çalışma programını istiyorum de. Ücretsiz PDF olarak seninle paylaşsınlar. Hatta bu PDF'i de paylaşsınlar. Sonra HMGS setinizle ilgili bilgi almak istiyorum de. Yeni tanıştım sizinle de. Bu videoda tanıştım de. Atsınlar sana HMGS eğitim setini. Hukuköğretir.com'da var. İncele kitapları. Yapabileceğini gör. Ama artık ertelemeden veya başladıysan hangi dersleri bitirmediysen, hangi dersleri tam öğrendiğini hissetmiyorsan açık çek veriyorum sana. Gel başlayalım. Unutma, yanlışın bedelini doğrular ödemiyor. Doğru yanlışlara rağmen ayakta kalabiliyor. Yani yanlışlar doğruyu götürmüyor. 84 soruyu yapabiliriz. Benim sadece burada iki başlıkta anlattığım 45 artı 60 105 soruluk alan. Mümkün. Hocam kalanları nasıl bitireceksin? Merak etme, programda kalanları nasıl bitireceğin de var. Tekrar tekrar bak böyle anlatmışız hocam. Bir daha tekrara düşmüyorum. Tamam? Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. 60 artı 45 kuralıyla kalan dersleri bir an önce tamamlayalım. Ailemize de hoş geldin. Her neredeysen sana selam olsun. Emin adımlarla ilerleyeceğiz. Ben sana sonuna kadar güveniyorum. Kaynaklara, videolara da güveniyorum. Tek eksiğimiz senin oradan ilk adımı buraya atman. Hoşça kal.